Sound. Camera. Rolling.
Evet, başlayalım hadi. Videoyu ah. Evet, buraya kadar böyle bir film yapmaya çalışıyoruz ama umarım güzel olacaktır. Şöyle geriden çek, geriden gel. Ah! Ah! Ay, nereye geldim lan ben? Burası neresi? Tövbe bismillah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en la ilahe illallah. Lan ben nereye geldim? Burası neresi?
Hemen eşhedü minna değil.
Biri var mı? Lan merhaba.
Eşhedü enna.
Sanırım kimse yok ama umurumda bile değil. Sadece nerede olduğum. Lan burası neresi? Lan burası benim cehennemim sanırım. Neyse, umurumda mı lan? Bir de burası labirent gibi. Hı? Püf, bu ses ne? O da neydi lan? Neyse, yanlış görmüşümdür. Kafamı çevireyim de. Kamerayla geziyorum, işe bak. Sanki film çekiyorum. Neyse. Hı? Oo. Orası bir delik. Bakayım içine bakayım. Orası bakayım neresi? Hı? Orası neresi lan? Orada bir kapı var sanırım. Çıkış mıdır ya? Lan ben buradan hemen çıkmak istiyorum. Arkadaşlarımın yanında ne güzel film çekiyordum. Bir merdiven. Burası nereye gidiyor? Tünelli mi bir yer? Havalandırma gibi lan. Gireyim mi lan? Vallahi girdim. Lan neden böyle bir yer lan burası? İki tane yol var ama ben burayı tercih ediyorum. Buradan gittim. Neden kimse yok lan? Of ya, kimse olmayarak burada tek başıma korkuyorum. Umarım canavar manavar yoktur. Zaten takiplenmiş bile olabilirim. Burada tek değilimdir umarım. Canavar yoktur lan inşallah. Vallahi o ne lan? Orada bir şey konmuş şey mi gördüm? Şu karanlık yerde. Neyse, beni ilgilendirmez ama karanlık yerlere gitmeyeceğim. Çünkü oralar korkunca benziyor.
Hemen konuşmaktan yorulmuyor mu?
Diğer yol. Bakayım. Aa, orada ok işareti var. Ok işaretine doğru yürüyeyim. Belki bir şey vardır lan. Yine burayı gösteriyor lan, ne yapayım? Kim çizdi lan bunları? Kan işaretini mi çizdiniz? Neyse. Bu ne lan? Göz ve cam mı? Hareket etme mi? Bu da ne? Oğlum siz bir yanına oyun mu oynuyorsunuz lan? Siz bizle oyun... Ben oyun mu oynuyorsunuz? Hareket niye etmeyeyim lan? Onu. Lan gelme lan. Doğan, kaçmam gerek hadi. Aa, kaçmam gerek. Lan buna attır lan geliyor. Benden hızlı lan bu. Lan kaç lan. Lan. Geliyor lan bu. Lan gelme lan. Lan gelmesin lan. Lan geliyorum, korkuyorum karanlık yerlere bile. Geri geldiğim yere geldim lan, çok korkunç, arkamda peşimde lan, beni bırakmıyor. Çıkar lan benim peşimden buraya. Gel lan buraya. Hemen kaçmam gerek. Burası nerede lan? O da bir yer lan. Burası nerede? Aha geliyor. Gelme lan. Lan geliyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü Allah.
Munna değil İmam, Enna.
Allah geliyor. Ah, kafam. Oğlum kafam da ameliyatlıydı ya. Hı? Gelemiyor Allah'tan bu keriz canavar. Hi? Merdiven. Merdivenden gideceğim lan ben. Onun buranın inşallah çıkışı vardır lan. Yoksa yok artık maalesef. Hangi yoldan gitsem? Ben merdivenden çıkmayı tercih ediyorum. Neyse, umarım peşimden gelmiyordur bu pislik canavar. Geliyor mu? Bakayım. Lan ışıklar sönüp sönüyor. Lan benimle oyun oynuyorlar sanırım. Bu gerçek olamaz ya. Zaten yıl 1993. Lan. Alt tarafı video çekiyoruz diye nazar değen benim cehennemime bak. Cehennem normalde ateşli bir yer olurdu da. Bilmeyerek cehennemi sorguluyorum. Bu nasıl bir şey? Orada birileri sanırım beni izliyor. Lan bu çöp ne? Lan burada çöpün ne işi var lan? Hiç çöp yoktu lan burada. Neyse. Korkuyorum biraz ama umurumda bile değil.
Bu da ne lan? Oğlum biz nereye geldik? Çıkış mı? Çıkış mı? Çıkış mı var oradan? Oradan oraya atlayabilir miyim ki? Umarım atlarım ama atlayamam çünkü biraz uzak. O zaman ben geri döneyim. Ne yapabilirim ki? Bak geri dönünce olan yer değişti lan. Bu nasıl bir şey? Ofis gibi bir yer mi? Bir yer yani. Başka bölüme geçtim. Bedava eksi çıkış mı? Bedava eksi yani bedava çıkış. Oğlum bedava çıkışı da yemezler ha. Bir de korkuyorum zaten. Tövbe bismillah, tövbe bismillah, tövbe. Bakayım şöyle bakayım. Lan. Yine aynı yere gelmişiz. Dolandırıldık lan. Burayı kim inşaat ettiyse döveceğim lan. Ama burayı neden? Ama bir insan neden böyle bir yeri inşaat etsin ki? Ya insan kaybolsun diye ya da insanlar için bu bir tuzak olsun diye. Bir de o canavar nasıl buradaki bilmiyorum. Korkuyorum sadece, düşündüğüm şey o kadar. Ve buradan nasıl çıkacağım? Korkuyorum biraz. Korkunç bir yerde. Neyse umurumda bile değil oğlum. Beni kim buraya getirdiyse benimle oyun oynuyorlar. Lan ben neredeyim lan ben? Halüsinasyon serap merap görüyorum. Lan canavar vardı gördüm lan. Orada köpek bir şey fırlattılar lan. Top muydu lan o? Olamaz geliyor. Olamaz. Saklanayım şuraya. Hadi saklanmam gerek. O ne lan öyle? O ne ki? O ne? Gözünü seveyim, o ne lan? Neyse. Neyse ben şuraya gideyim. Oradan mı geliyor lan? Sesler biraz yakınlaştı. Bakayım. Aa!
Halıya gidecek mi?
Az videom bitsin. Ha, düşüyorum.
Bir doktora bile gitmiyor.